Herkese merhabalar. Bu videoda el fenerini bulacağız. El fenerini bulmak için gelmeniz gereken yer buradaki mor nokta. Yani mor G P S işareti. Burada askerlerden birinin olduğunu gösteriyor. Buradaki ipten askerin birinin kendini astığını düşünüyoruz. Bu sesten kurtulmak için ilk önce kapatalım. Burada ip var, bunu alalım. Burayı temizledim. Enerji barı boşa gitmesin, yiyeyim. Tamam. Güzel. Bu ipi baltayla keselim. Ve cesedi almaya gidelim. Evet. Yalnız değil. Neyse, önemli değil. Buradan navigasyon cihazını aldık. Artık haritada gözükmeyecek ve bizim bir adet navigasyon cihazımız olacak. Bir de fenerimiz. Şöyle tekrar göstereyim. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.